Çalkalanıyor. Emekli maaşları kesilecek mi? Emekliler artık çalışamayacak mı? Çalışan emeklilerin emekli maaşı tamamen kesilecek mi? SGK'nın işte yeni bir düzenleme getirdiği ve mevzuatta bir değişiklik yaptığı tartışılıyor kamuoyunda. İşin gerçeğini her zaman olduğu gibi yine bizden öğreneceksiniz arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Mesaj ve yorumlarınızla bize katılın lütfen. Özgür Bey işin doğrusunu anlatacak. Nasılsınız Özgür Bey?
Çok teşekkür ediyorum. Bizleri izleyen herkese selamlar, sevgiler. Sizler nasılsınız Şebnem Hanım, iyi misiniz?
Çok teşekkür ediyorum. Ben de iyiyim. Özgür Bey, iki gündür ortalık çalkalanıyor. Emekli maaşları kesilecek. Çalışan emeklilerin maaşları kesilecek. SGK yeni bir düzenleme getirdi. Mevzuat değişti. Bundan böyle artık emekliler çalışamayacaklar. Çalışmaya başladıkları an itibariyle de emekli maaşları kesilecek diye. Şimdi elbette ki kimse keyfinden, yani emekliler keyfinden çalışmıyorlar. Herkesin bir şekilde emekli maaşını geçinemediği için, yaşayamadığı için çalışmaya ihtiyacı var. Emeklilere yeni bir darbe diyebilir miyiz?
Ya diyemeyiz. Çünkü bu haber aslında içeriğine baktığımızda 17 yıl önce çıkan bir yasayla ilgili. Şimdi detaylarıyla ilgili size bilgi aktaracağım.
Evet, hemen.
Türkiye'de 8 Eylül 1999 tarihine kadar sigortalı olanlar EYT'lidir. Yaş şartı olmaksızın kendilerinden istenen tam primlerini tamamlama durumlarında emekli olabilirler. Emekli olduktan sonra sosyal güvenlik destek primiyle çalışabilirler. Kendi adlarına iş yeri açabilirler. Şirket ortağı olabilirler. Emekli aylığını alırken başka bir yerde çalışmaları durumunda emekli aylıklarından hiçbir kesinti olmaz. Kendi adlarına iş yeri açar ya da şirket ortağı olurlarsa Bağkur primi yatırmazlar. 9 Eylül 1999 30.04 2008 tarihleri arasında sigortalı olanlar, kadınlar 58, erkekler 60 yaşında 7000 prim günüyle ya da 4500 prim günü 25 yıllık sigortalılık süresini tamamladıkları zaman kadınlar 58, erkekler yine 60 yaşında emekli olabilirler. Bu grubun içinde yer alan kişilerin de emeklilikleri geldiğinde emekli olduktan sonra sosyal güvenlik destek primiyle çalışabilirler. Kendi adlarına iş yeri açabilirler. Şirket ortağı olabilirler. Emekli olduktan sonra çalışmaya devam ederlerse aylıklarından bir kesinti yapılmaz. Emekli olduktan sonra kendi adlarına iş yeri açar ya da şirket ortağı olurlarsa Bağkur primi yatırmazlar. Aylıklarından, emekli aylıklarından da bir kesinti olmaz. 1-10-2008 tarihiyle alakalı bir durum bu.
Normalde 1 Mayıs 2008'den sonra sigortada değişiklik oldu. 1 Mayıs 2008'den sonra kademeli olarak kadınların ve erkeklerin emeklilik yaşı kademeli olarak 65 yaşa çıkıyor. Burada önemli olan 1 Mayıs 2008 de değil. 1.10.2008. 1.10.2008'den sonra ilk defa sigortalı olan kişiler emekliliklerini hak ettikleri zaman emekli olduktan sonra sosyal güvenlik destek primiyle çalışamazlar. Çalışırlarsa emekli aylıkları kesilir. Şimdi biz bunu daha önce zaten ilk gündeme getiren kişiler zaten bizlerdik. Daha sonra bu haber ısıtılıp ısıtılıp şu anda sunuluyor. Ve şunu söyleyelim, 1.10.2008'den önce sigortalı olanları ilgilendiren bir durum değil.
Hı.
1.10.2008'den sonra sigortalı olanları ilgilendiren bir durumdur. Şimdi şunu söylüyorlar ya Özgür Bey, 1.10.2008'den sonra sigortalı olmuşsa nasıl emekli olacak? Mesela bir kişi 1.10.2008'den sonra 31.12.2008 tarihine kadar sigortalı olmuşsa 4600 prim günüyle kadınlar 61, erkekler 63 yaşında emekli olabilir. Şimdi 4600 prim günü dediğimiz 4600 prim günü dediğimiz yaklaşık olarak 12 yıl, 12 çarpı 360 eksi 4600, 12 yıl, şöyle hemen hesaplamayı yapıyorum. 12 yıl 9 ay 10 gün. Şimdi bir kişi 1.10.2008'den sonra sigortalı olmuşsa 12 yıl 9 ay 10 gün çalışmışlığı varsa şayet 4600 prim günü tamamlamışsa yaşı 61 kadınlarda, erkeklerde 63 yaşına gelmişse emekli olabiliyor.
Hı hı.
Bu durumda geç yaşta sigortalı olup emekli olanlar var mı? Evet, bakın emekli olmaya başladılar. 4600 prim günü. Mesela 1.1.2009 31.12.2009 tarihleri arasında 4700 prim günüyle emekli oluyorlar. Bu kişiler de yine yaşları uygun olan kişiler. Kadınlar 61, erkekler 63 yaşında yaklaşık 13 yıllık sigortalılık süresini tamamlamışlarsa onlar da emekli olabiliyor. 30.04.2008'e kadar 9 Eylül 1999'dan 30.04.2008'e kadar sigortalı olanlar da 4500 prim günüyle 25 yıllık süre şartı aranıyor. Fakat 1 Mayıs 2008'den sonra sigortalı olanlar da 25 yıllık sigortalılık süre şartı aranmıyor. Bu nedenle de 1-10-2008'den sonra sigortalı olan kişi nasıl emekli oluyor kardeşim? Allah Allah, böyle bir durum mu var diyenler olabilir. Evet, olabiliyorlar. Yaşı 61'e ulaştıysa prim gün şartını da işte 2008 tarihinde 4600, 2009'da sigortalı olduysa 4700, 2010'da sigortalı olduysa 4800, 2011'de sigortalı olduysa 4900, 2011'de sigortalı olduysa 4900 dedik. 2012'de sigortalı olduysa 5000, 2013 yılında sigortalı olduysa 5100, 2014 yılında sigortalı olduysa 5200, 2015 yılında sigortalı olduysa 5300 gün ve 1-1-2016'dan sonra sigortalı olduysa 5400 gün. Ayrıca sigortalılık süre şartı aranmaksızın kadınlar 61, erkekler 63 yaşına geldikleri zaman emekli olabiliyorlar. Ve bu durumda da emeklilik hakkı elde edenler de olmaya başladı. Çünkü 17 yıl geçti. Bakın 1-10-2008'in üzerinden 17 yıl geçti. Bu 17 yıllık süre içerisinde işe başlama tarihine göre 12 yıl 9 ay 10 günle 15 yıl arasında primlerini tamamlamış. Bu tarihlerde sigortalı olmuş, primlerini tamamlamış. Kadınlar 61, erkekler 63 yaşındaysa emekli olabiliyorlar. Ama bu kişiler emekli olduktan sonra sosyal güvenlik destek primiyle çalışamazlar.
Çalışamazlar. Yani aslında hiç çalışamazlar mı?
Emekli olduktan sonra canları çalışmak istiyorsa çalışırlar, emekli aylığını alarak çalışamazlar.
He, hiçbir şekilde emekli maaşını alamazlar.
Evet, 1-10-2008'den sonra bakın sigortalı olanları. Bu şöyle yanlış anlaşılıyor. 2008'den sonra emekli olanları değil, 1-10-2008'den sonra çalışmaya başlayanları ilgilendiriyor.
Evet, çok iyi anladım. Geçmiş şu anda işte mevcut emeklileri, 2008'den önceki emeklileri ilgilendirmiyor. Ama aynı zamanda tabii
Bakın 1-10-2008'den önce emeklileri değil. 1-10-2008'den önce sigortalı olanları ilgilendirmiyor.
sigortalı olanları ilgilendirmiyor. Anladım, tamam, şimdi çok iyi anladım. Tabii herkes panik oldu yani çalışırsak emekli maaşımız kesilecek mi diye. Bu arada kademeli emeklilik bekleyenler de bu konuda hani acaba bunun arkasından başka bir düzenleme gelir mi? Şimdi geçtiğimiz günlerde YÖK Başkanı da bir açıklama yaptı biliyorsunuz. Dedi ki işte öğretim görevlilerinin emeklilik yaşını 75'e kadar uzatacağız dedi. Bununla ilgili çalışma yapıyoruz dedi. Yine kademeli emeklilik bekleyenler bunu genel anlamda bir çalışma olarak düşündüler. Ama aslında daha öncesinden biz yayınlarımızda söylemiştik. Hükümetin emeklilik yaşını 70-75'e çıkarma gibi bir planı ya da isteği var. Bununla ilgili işte bir takım analizler yapılıyor diye. Acaba bu ilk adım olabilir mi? Hani önce belli bir kesimden başlayıp 70-75'e çıkarıp.
Hayır. Şöyle, bunun uzaktan yakından alakası yok. Devlette bir kişi 65 yaşına kadar çalışıyor.
Hı hı.
65 yaşına girdiğiniz gün sizi kapının önüne koyarlar. Ama şimdi 65'ten sonra çalışmak istiyorsa devletle çalışamaz. Bakın, çalışmak istiyorsa çalışamaz. Emekli olmak istiyorsa tabii ki emekli olur. Ama çalışmak istiyorsa çalışamaz. Çalışmak isteyenlerin aynı zamanda zorla emekli edilmemesi için bu yaş şartı yükseltiliyor. Yani Türkiye'de emeklilik yaşı mı yükseliyor dediğimiz zaman yanlış bilgilendirme yapmış oluruz. Yani kimse emeklilik yaşını falan şu anda yükseltmiyor. Mevcut emeklilik yaşı Türkiye'de şu anda belli. Kademe bekleyenler belli. Kademe bekleyen kişilere kademeli emeklilik hakkı verilirse kademe bekleyenler emekli olduktan sonra onlar da çalışabilirler. Sosyal güvenlik destek primiyle herhangi bir sorun yaşamazlar. Bakın bu konu şimdi üniversitede 65 yaşın üstündeki kişilerin, çalışmak isteyen kişilerin kendilerine daha yararlı bir yasa çıkıyor. Ya çalışmak istiyorsa çalışsın. Zorla 65 yaşından sonra işten çıkartılmasın yasası olacak bu.